Türkiye Yüzyılı'nın televizyonu Bizim Yüzyıl'da ana haber bültenine hoş geldiniz. Günümüz teknolojisinin sinema dünyasına etkisi büyümeye devam ediyor. Bilge Film, Türk tarihinin unutulmaz kahramanlarını yapay zeka ile buluşturdu.
Mersin'de faaliyet gösteren bir film şirketi olan Bilge Film, oyuncu kadrosu, senaryosu ve sahneleri tamamen yapay zeka teknolojileriyle hazırlanan ve dünyada ilk olma niteliği taşıyan bir sinema filmine imza attı.
Sıradaki haberimiz ise İstanbul'dan. Sinema ve yapay zeka teknolojileri, Atlas Sineması'nda ikinci kez düzenlenen Yapay Zeka Çalıştayı'nda konuşuldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı himayelerinde Sinema Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle organize edilen etkinlik büyük ilgi gördü.
Sinema Genel Müdürü Birol Güven'in katılımlarıyla Atlas bin dokuz yüz kırk sekiz sinemasında gerçekleştirilen yapay zeka çalıştayında sinema ve teknolojinin kesişim noktaları ele alınırken, Bilge üç bin yetmiş birin fragmanı ve sekiz dakikalık ilk tanıtımı Atlas Sineması perdesinde izleyiciyle buluştu.
Aklında ne var? Bu savaşı nasıl komuta edeceksin?
Şimdiki haberimiz için Ankara'ya gidiyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı himayelerinde Sinema Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle organize edilen Sinema ve Yapay Zeka etkinliğinin sonuncusu Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde gerçekleşti.
Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi, sinema ve yapay zeka etkinliğine ev sahipliği yaptı. Kültür ve Turizm Bakanlığı himayelerinde ve Sinema Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle gerçekleşen etkinlik, sinema dünyası ve teknolojiyi bir araya getirdi. Etkinlikte Sinema Genel Müdürü Birol Güven'in katılımıyla sinemada yapay zeka teknolojilerinin geleceği ele alındı.
Geleceğin teknolojisi, çocuklar için de büyüleyici bir dünyanın kapılarını aralıyor. Mersin'de tamamı yapay zeka teknolojileriyle hazırlanan Bilge ve Kürşat, Kadim Orman ve Türk Kahramanları adlı çizgi film serisi yakında çocuklarla buluşacak.
Bilge Film bu kez de çocuklar için kolları sıvadı. on bölümden oluşacak bu çizgi film serisi, büyük Türk kahramanlarının hayatlarını konu alıyor.
Devam et sen. Yıl bin yetmiş bir demiştin, e sonra?
Böyle okuyarak olmuyor ya. Keşke o zamanlara gidebilseydik.
Neler oluyor? O ışık da ne?
Ama bu, bu nasıl olur?
Bilge ve Kürşat, Türk tarihinin kahramanlarını ve kültürel mirasını çocuklara heyecan verici bir macera ile tanıtmayı hedefliyor. Çizgi filmin ilk fragmanı çocuklar tarafından büyük beğeni topladı.
Bilge ve Kürşat, Kadim Orman ve Türk Kahramanları adlı çizgi film serisi, hazırlıkların tamamlanmasının ardından çocuklarla buluşacak.
Türkiye Yüzyılı'nın televizyonu, Bizim Yüzyıl'da ana haber bültenini izlediniz. Bir sonraki bültende görüşene dek hoşça kalın.